Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek bugün yıkımına başlanan Karaman Köprüsü'ndeydi. Yeni yapılacak olan köprüyle ilgili hem teknik hem de trafikte sağlayacağı kazanımlarla ilgili bilgiler verdi. Antalya'mız için kamu yararına olan projelerimizi hızla devam ediyoruz. Burası seçim öncesinde, e, seçim bildirgemizde olmamasına rağmen çok büyük bir ihtiyaç olmasını gördüğümüz için Karamançay üzerindeki bu köprümüz korozyona uğramış. Kullanılamaz duruma gelmiştir. Herhangi bir sıkıntıya düşmemek düşüncesiyle Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak hızlı arkadaşlarımla çalışmalarımızı tamamladık ve çalışmalarımıza gördüğünüz gibi başladık. 1967-68 yıllarında yapılan bu köprü köy Saklıkent aynı zamanda buradan Kum muca ve Korkuteli yani her yere ulaşımı olan çok önemli bir köprü. Köprünün 160 metre uzunluğunda, 14,5 metre eninde genişliğinde hatta yayalarımızın da geçebileceği yaya kaldırımında olduğu böylesi bir köprüyü inşallah kısa zamanda tamamlayacağız. Ayrıca hemen Çakılar arasındaki Kuruçay Köprüsü de talepler doğrultusunda orası da 30 metre uzunluğunda. 12,5 metre genişliğinde bir köprümüz ve şu an itibariyle burası Kasım ayı içerisinde inşallah yani yeni yıla burada yeni köprülerimizle girmiş olacağız. Vatandaşımızın köprü üzerinde geliş gidişleri sağlıklı bir şekilde devam edecektir. Burası hızla yapılması gereken bir köprü. Yüklenici firma olarak inşallah süreç olarak ben Kasım ayı söyledim. Başkanım planladığımız tarih Kasım sonu. Kasım en yani. geç Kasım sonu. Bu yolu, bu köprüyü kullanan bütün vatandaşlarımıza sağlıklı güzel günlerde yeni köprümüzü inşallah kullanmalarını diliyorum. Emeği geçen bütün çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Antalyalı hemşehrilerime hayırlı olmasını diliyorum. Antalya için çalışıyoruz.